Fatih'in vurulmasının ardından Doğa, onun değerini daha iyi anlayacak ancak olayın perde arkası hala gizemini koruyacaktır. Mafyanın bu işe neden karıştığı belirsizdir fakat gerçek çok daha derindir. Görkem, ölmeden önce babası Resul'den Ünal ailesine zarar vermesini istemiştir. Kızını çok seven Resul, onu kıramamış ve bu isteği yerine getirmiştir. Ancak Resul'ün ölmeden önce attığı bu adım Fatih'e büyük bir bedel ödetir ve Fatih vurulur. Tabii ki Fatih'in hayati tehlikesi olmayacaktır çünkü Fatih ve Doğa hikayenin merkezinde yer almaktadır. Ancak bu olay Ünal ailesinde büyük bir korku yaratacaktır. Mustafa bile kardeşini korumak için mafyaya karşı savaş açacak ve onları yok etmeye yemin edecektir. Öte yandan Fatih'in Doğa'yı takip ettirdiği gerçeği de bu olayın ardından açığa çıkacaktır. Fakat Doğa Fatih'e kızamaz çünkü Fatih gerçekten kötü durumdadır. Ayrıca Fatih bunu Doğa'yı korumak için yaptığını açıkça belli edecektir. Işıl ve Abdullah tarafında ise her şey yolunda gitmektedir. Işıl Abdullah'a alışmaya başlamış, Abdullah ise onu yemeğe çıkararak, onunla daha fazla vakit geçirerek aşkını derinleştirmiştir. Abdullah artık Işıl'a tamamen bağlanmıştır ve Işıl da ona. Işıl alev kadar etkili olmasa da izleyicinin ilgisini çekmeyi başaracaktır. Ancak Pembe bu ilişkiyi öğrendiğinde adeta deliye dönecek ve tüm suçları yine Arslan ailesine yükleyecektir. Buna rağmen Abdullah aynı hataları bir kez daha yapmayı göze alamaz.